Yedin mi sen? Al bakalım gel. Bir tane daha vereyim gel. Bak, bak. Yedin mi diyorum, inadından geri çıkarıyor. Bunu çıkaramazsın. Yedin mi sen? <laughs> Gel gel. Gel bir tane daha vereyim gel. Gel. Hadi. Bunları ye, uyuyacağız. Hayır, hayır. <laughs> Soktun mu? Ya Şakir. Şakir lütfen. Soktu. Allah'ım. Aa, eti göstereceğim size bir dakika. Görüyor musunuz? Eti soktuğu yere bak ya. Sana yok etmet. Sonra gelirsin onu orada bulursun sen. Çok bak. Geliyor. Şşt. Şakir hayır. Bak ayağa bak ayağa. Çırpı bacak seni. Gel buraya. Daha da mı ileri itiyorsun alamayayım diye. Sen doymuşsun. Tamam, vermiyorum sana daha. Vermeyeceğim, hayır. Bak bak bak, aklı da orada. Saklıyor ama aklı da orada. Bak vermeyeceğim deyince duygu sömürüsü yapıyorsun Şakir. Vermeyeceğim. Oraya da et sıçratmış. Onu yiyor. Çok ufak, alamıyorsun değil mi? Tamam, boş ver sen onu. Ya küçücük şey yiyeceğine gidip sakladığın şeyi yesene. Kocaman et işte. Bak yine dayanamıyorum sana. Bir tane saklayıp bir tane yiyor musun acaba? Politikan bu mu? Ver diyor işte. Sen ver diyor. Bak bak bak. Yavrum çok zekisin de hala şu olayı kavrayamadın. Bak soktuğunu da daha ileri tekliyor. Görünüyor, hala içine sinmiyor. Onu ne yapacak?